Herkese selamlar, ben Doğuş, kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda başlıktan da görmüş olacağınız üzere ZOM yüz mangasını okudum. Hepsini okumadım tabii ki, devam eden bir seri ama inceliyorum. Ön bakış yapmıştık zaten. Ee, önceki videodan bakabilirsiniz ona. Bakalım neymiş, ne değilmiş, nasılmış, okumaya değer miymiş, okunmalı mıymış? Hep birlikte inceleyelim, bakalım, karar verelim. Videonun devamına geçmeden önce videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone değilseniz de abone olursanız sevinirim. Ayrıyetten okuyup okumayacağınıza dair veya size herhangi bir fikir oluşturdu mu, yani nasıl bir olumlu olumsuz bir fikir oluşturdu aşağıda yorumlarda belirtirseniz sevinirim. Şimdi geçebiliriz. Öncelikle mangakadan bahsedeyim. Belki aranızda bilenleriniz vardır. Kendisi Haro Aso. Netflix'te Alice in Borderland diye bir seri var. Belki oradan duymuş olabilirsiniz kendisini. En popüler işlerinden biri zaten. Bu da yeni yaptığı iş, yeni yaptığı manga diyebiliriz. Şimdi bu hikaye nedir? Bu olay nedir? Buna değinmemiz gerekirse ben genelde önceki incelemelerimde izlediyseniz genelde şu şekilde değerlendiriyorum. İşte hikaye nedir? Hikaye akışı, sanat tasarımı, çizimler vesaire. Karakterler, karakter gelişimi ve okumaya değer mi şeklinde. Başlık altında genelde yapıyorum. Bu sırası değişiyor genelde tabii ki. Videonun devamına geçmeden önce burada yayın eviyle ilgili olan mevzuyu bakalım tekrardan. Önceki videoyu izlemeyenleriniz vardır. Baskı kalitesi düşük arkadaşlar. Yani bu İngilizcesi şu an temin edemedim. Yanımda yok, o yüzden gösteremiyorum. Ama zayıf. Hem şömizlerinde bir ciddi düşüş var. Ayrıyetten kağıt kalitelerinde de var. Büyük ihtimal kağıdı değiştirmişler. Daha ucuz bir kağıda kaçmışlar diye düşünüyorum. İçinde herhangi bir şey, şu, şu kağıda basılmıştır diye bir ibare yok tabii ki. Olsaydı direkt söyleyecektim. Ben genel olarak baskı kalitesinden memnun değilim. Ama bu hikaye okumama engel mi? Tabii ki değil. Önceki videoyu izlemeyenler için de göstereyim tekrardan iç kapağı ve şömizi. Seriye nasıl giriş yapıyoruz? Hikaye kısmından başlayabiliriz. Ana karakterimiz Akira ile başlıyoruz. Onu da direkt görselini göstereyim size. Kendisi Akira olmaktadır. Bizim ana karakterlerimizden biri. Hikaye şu şekilde işliyor. Akira yirmi dört yaşında bir delikanlı, beyaz yakalı diyebileceğimiz tabirle günümüz şartlarında modern bir köle sıfatında yaşayan bir insan gibi değil açıkçası. Halinden de görmüş olacağınız üzere. Zombi salgını olmadan zombiye dönüşmüş diyebiliriz burada.
Akira bir gün illallah ediyor artık, sabah kalktığında diyor yeter artık gitmeyeceğim diyor ki dese bile bir şey değişmiyor tabii ki, işine gidiyor ama bir olay yaşanmış bu dünya. Kalktığında fark etmiyor tabii ki, <laughs> evden çıktığında birkaç kat indiğinde görüyor bu olayı. Olay şu: dünyada bir salgın meydana gelmiş. Bir virüs veya bakteriden kaynaklı ne olduğu belli değil. Belki insan yapımı biyolojik bir saldırı ama tüm dünyayı enfekte etmiş, tüm dünyaya bulaşmış bir şey bu. Daha sebebi ne olduğunu belli değil. Yani en azından benim okuduğum kadarıyla belli değil, onu söyleyebilirim. Bunlar günümüzde bildiğiniz filmlerden, dizilerden veya başka ta- türlü kay- oyunlardan olabilir. Zombi diyebileceğimiz yaratıklara çok benziyor ki burada zombi şeklinde betimlenmiş ve anlatılmış. Bundan mütevellit Akira'nın gideceği bir iş olmuyor. Yani herkes zombi, yapacak bir iş yok. Ne yapabilir yani? Yapacak bir şey, bunun bir kurtulma, bir rahatlama yaşıyor. Ve iş yüzünden ertelediği, yapmadığı şeyleri yapmak istiyor ve bununla daha güzel bir hayat yaşamak istiyor. Yani zombi olmadan yapacağım yüz şey diye bir liste oluşturmaya başlıyor. İlk adımını atıyor işte, ne yapabilirim şeklinde yazıyor adım adım. Mesela ertesi gün uyandığındaki ilk şeyi şu oluyor mesela. Onda sahnesini gösterebilirim size. Ertesi gün uyandı, uyandı şu neşe ile uyanıyor kendisi, bakabilirsiniz durdurup. Olabildiğince spoilersız anlatmaya çalışıyorum ama bir yaşama sevinciyle dolup taşıyor ve hikayemiz yapmak istediği, ertelediği, yapma cesaret etmediği şeyleri yapma peşinde akıp gidiyor. Ve böylelikle serimiz ortaya çıkıyor ve Akira'nın yapıp yapmayacaklarını seri boyunca görmüş oluyoruz ve yüz taneyi tamamlayabilecek mi onu da bakacağız. Şu an otuz küsürlü sayılarda mesela. Bunlar ufak spoilerlar gibi düşünebilirsiniz ama hikayeyi akışını baltalayacak şeyler söylemiyorum tabii ki. Bunlar ufak şeyler, bunlar spoiler değil. Bunlar e, zevkinizi baltalamaz. Ve şimdi geçelim karakterlerimize. Daha demin bahsettiğim Akira, Shizuka ve Kencho. Karakterler hakkında çok detay vermek istemiyorum. Yani spoiler olur ister istemez. Aralarındaki bağ ile ilgili spoilersız <laughs> verebileceğim çok bir şey yok ama Shizuka ile bu olaylar sonucu tanışıyor. Kencho da e, kolejden bir arkadaşı, eski üniversite arkadaşı gibi düşünebilirsiniz. Şimdi bu karakter gelişim kısmına değinebiliriz, karakterler kısmına. Burada biraz yavaş yavaş da olsa bunu görüyoruz. Karakterlerimiz olgunlaşıyor, büyüyor. Hayallerini, amaçlarını belirliyor. Bunun gidişatına dair bir İlerleyiş görüyoruz. Bence bu karakter gelişimi için emare gösteriyor benim nezdimde. Sanat tasarımı ve çizimlere gelecek olursak şunu diyebilirim. Okuması oldukça rahat. Çizimlerinde herhangi bir karmaşıklık yok, detay yok. Çok rahat bir şekilde okuyabilirsiniz. Yani boğmaz sizi. Boğacak seri olduğumu zaten belirtiyorum ama yani şu ana kadar incelediğim serilerde hep rahat serilerdi. Öyle denk geldi biraz. Öyle ekstra bir şey seçmedim açıkçası. Modern tarzda bir çizimi var çizerimizin. Burada genelde mangaka her zaman aynı çizerle çalışmıyor. Kendi çizerliğini yaptığı bir seri de var tabii ki. Yine Viz Media'dan çıkmış. Onu da bakabilirsiniz. Ben görselini bulursam eklerim şimdi tekrardan. Onun dışında Death Note'daki gibi, Bakuman'daki gibi farklı farklı çizerler ve yazarlar birlikte çalışabiliyor. Her yazar çizer olmak zorunda gibi bir durum yok açıkçası. Buradaki çizerimiz de Kotaro Takata kendisi. Ve bana kalırsa oldukça modern ve güzel çizimleri var ve çok sıkıcı paneller çizmemişler ve zevkli. Yani paneller burada zaten yazar belirtiyor. Taslağını çiziyor. Çizer de ona göre ilerletiyor. Bu ayrı bir olay tabii ki. Ama başarılı olduğunu gönül rahatlığıyla söyleyebilirim. Hikaye akıcılığına gelecek olursak, okuyucuyu çok boğmayacak, sıkmayacak şekilde ara ara güldüren komikli sahneler koyan, ara ara vahşeti dozajını da yediren e, bir hikaye akışımız, hikaye örgümüz var. Açıkçası beni sıkmadı ki devamlı okumayı düşünüyorum. Bunların dışında üçüncü cildini de bulup bir şekilde okudum. Devamlı okumayı düşünüyorum. Buradan da okumaya değer mi kısmına bağlamış olduk ve bana göre okumaya değer bir seri. En azından bir şans verebilirsiniz. Muhteşem bir seri mi? Yani on üzerinden onluk bir seri mi? Değil tabii ki. yedi buçuk sekiz bandında bir seri. Okusanız bir şey kaybetmeyeceğiniz, hatta keyif alabileceğinizi söyleyebilirim ki benim gibi zombilerle bir geçmişiniz yoksa, işte oyundur, filmdir, dizidir, ben hiç zombilerle e, uğraşmamış biriyim. Yani denk gelmişimdir de görmüşümdür. Öyle bir merakım, ilgim yok bu tarz şeylere. Beni sıkmadı, okuttu. Yani çok bayan klişe olan şeyler vardır belki ki bence yok, ben denk gelmedim. Eğer çok zombi filmi izlemişsiniz veya dizi, oyun, işte bahsettiğim şeylerden bir yorum bırakabilirsiniz işte şurada çok baymış, şurada şu şekilde şeklinde. Beni baymadı. O yüzden zevk aldım ve okumayı düşünüyorum dediğim gibi tekrardan. Bu arada artı on sekiz olabilir seri. Orada herhangi bir ibare yok arkasında ama Bana kalırsa artı on sekiz çünkü vahşet içeriyor, cinsel içeriyor. on sekiz olmasa bile on altı olabilir burada barındırdığı sahnelerden ötürü. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Eğer henüz okumadıysanız ve okuduktan sonra yorumlarınızı bırakırsanız sevinirim veya okuduysanız da fikirlerinizi merak ediyorum. Ee, sizde nasıl bir ilk izlenim bırakmış, onu görmek beni mutlu edecektir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer kanalıma abone olursanız da sevinirim. İyi günler dilerim.